Sayın Cumhurbaşkanım, 790 kişilik Başika birliğimiz şu anda sizi dinliyor. Ben birliğimizin komutanı Nusret Albayım'a takdim ediyorum.
Şu anda tüm Başika kampındaki askerimize Türkiye'den şahsım ve milletim adına en kalbi duygularla şükranlarımı bildiriyorum. Sizler zaten bu göreve giderken adeta şehadete yürüyen kadrolar olarak gittiniz ve şu ana kadar da çok büyük bir başarıyla Başika kampındaki süreç devam ediyor. Sayın Başbakanımızın merkezi yönetimle yaptıkları görüşmeler verimli geçti. Haberlerini aldım. Döndükten sonra bunların değerlendirmesini de yapacağız. Ve ben sizleri tekrar kutluyorum. Bir olun, beraber olun, iri olun, kardeş olun, hep birlikte Türkiye olun.
Emredersiniz Sayın Cumhurbaşkanım. Sayın Cumhurbaşkanım, GEDU Görev Kuvvet Komutanlığı kendisine tevdi edeceğiniz her türlü görevi en başarılı şekilde yerine getirme azmi ve kararlılığı içerisindedir. Arz ederim Sayın Cumhurbaşkanım.